Selam. Ben Tarık Süleyman arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Tarık Süleyman Uyar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir oyun oynayacağız. Hadi oynayalım. Çok para kazanmak istiyorum. Sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Evet, başlıyor. Güneşli bir hava var. Hayır, hayır, güneşli olsun. Evet. Böyle gözüküyor. Bir tane sandık varmış. Para, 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 paracık. Hı. Alalım. Bunları da alalım. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Bu, bu çöpleri temizlediğimiz için para veriyor. Şöyle silahla. Dokunarak da temizleyebiliyorsunuz silahınız yoksa. Parası para var. Şu bir tane evime gideyim. Amerikan evi gidelim. Evet, evime giriyorum. Merdiven alttan çıkalım. Çok küçük. Aa, spor yeri var. Bir mod seçelim mi arkadaşlar? Bilmeyenler için ben bu oyunda çok iyiyim. Anlatabilirim yükleyecekseniz. Şimdi ilk buradan çıkalım. Bir, bir mod yükleyeceğim. Zombi modu oluyor ya. Zombi modu olsun. Hava da değişiyor zombi. Bakın zombi. Şuradan çıkalım. Geliyor. Ne yapacağım? Görür ki bunu burada. Arabayla çıkayım şu. Şu çıkmaz sokak. Bu arada tek insan benim. Şuradaki evime kaçayım. Zombi var. <clears throat> Şurada zombi var.
Geliyor. Bence birkaç tane insan da yaşasın. Kaç tane olsun? Bence kırk beş yeter. Zombi. Hı. Hı. Oldu kaç? Nereye gidebilirim ki? Bence zombi biraz daha olsun. altmış dokuz. Arabayı ver. Çıkmaz burası. Şöyle inelim. Evet, girdim. Şimdi ha, çıktım. Şimdi üst kata çıkayım. Şu orada ne var? Tuvalet. Üst kata çıkıyorum. Hı. Salonda biraz oturalım. Hı. Bunlardan zombileri fırlatayım. Ve evcil hayvanlar alayım bir sürü. Bak bir tane yeter. Şunu alayım. Reklam izleyeceğim. Evet. Oyun biraz reklamlı bu arada. Köpeğim de geliyor. Saldırganlık. Neyse silahımı geri alayım. Hı, aldım. Şimdi çıkalım. Çıktık. Zombi misin sen? Değil misin?
Ya. Şunu, şunu açalım. Biraz da şu silahını bir yere saklanalım önce. Arkadaşıma mı yazsam? Bir yere gideyim öyle. Ay, bunlar yanlışlıkla bindim araba. Zombi var arkamda. Kaç kaç kaç. Ya bu evin girişi nerede? Girdim. Evet. Tamam, üst kata çıkalım. Balkon değil. Tamam. Burada şey, arkadaşımı yazayım. Kime yazayım? Şu tane yazalım. Hmm. Dur. Dur. Hmm. Ne yazalım? Hmm. Bye yaz. Neyse. Başka ne yapabiliriz? Bir yere gidelim bence. Heh. Üst kata bir zombi yoktur. Reklam izleyeceğim. Şimdi üst kata çıkalım.
Bence çalışalım, para kazanalım. Kokteyl yapacağız. Evet. <coughs> Şimdilik bugün yeter bence. Yarın yine geliriz. Bence artık zombi modu değil de sel modunu yapalım mı? Sel olsun. Aşağıya gidelim bakalım ne kadar sel olmuş. Bu ne? Oha, baksanıza sel olmuş. Kim bilir dışarısı ne hallerde. Dağılalım biraz. Bence bu kadar da yüksek olmasın. Şöyle. Tamam. Oldu. Şimdi çıkalım biraz. Yüzelim, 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 yüzelim. Tamamen soğusun. Oha. Çok oldu. Şuraya bakın. Şimdi bir de üst kata bakalım. Üst katta olmamıştır inşallah. Şuraya bakın. Oha. Burada da insanlar yüzüyor.
Hmm, ne yapabiliriz? Ha, kızgın oyuncu modunu yapalım mı? Onda bütün oyuncular silahlı oluyor. Herkes bana saldıracak. Gördünüz mü? Kaçmam lazım. Ha. Şunu alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Biliyorum sesim hiç iyi gelmiyor. Ama birazcık şey olsun yine de. Hadi bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.